Evet beyler, yeni oyuna başlıyoruz. Şu orospu tövbe estağfurullah. Şu adamların hepsini bir atacağım. Bizden hangi adamdı o? Osman'ı atacağım. Yozgat Pata atacağım. Şu orospu tövbe estağfurullah, bunu da atacağım. Pokemon'u bütün adamlar gitsin bir aga. Demin, demin kere oynadığımız. Bay Efendi Usta da gitsin. Seni yerim ha. Şimdi map'i değiştireceğim. Map'i giriş yapacağım. Çünkü daha deminki itler, daha deminki hayvanlar bilerek bazıları birbirini vurmuyordu. Yanlarından geçip gidiyorlardı. O yüzden yani beyler, bu arada çok acı bir dram vardı. Yani Ultimate Pro'nun sıfır günü kaldı. Bunun bir günü kaldı ve gördüğünüz gibi bunların sıfır günü kaldı. Taklanın iki günü kaldı. altı günü, beş günü kaldı bunlar. Lan ben özel mi takıyordum? Allah benim belamı versin ya. Bunun sıfır günü, bunun da bir günü kaldı. Hadi başlayalım beyler. Şimdi ya ben niye kırmızı takım oldum ya? Lanet olsun ya. Ne güzel mavi takımda mutluydum ben daha demin. Demin ki kaç kaça kaç kazandık? seksene yetmiş dört falan kazandık. Ama yani iki tane üç yüz girdi oyuna. üç yüz yasak dememe rağmen. Şimdi beyler bu arada ben şunu ekledim. O player dosya ya işte hani böyle C T R L Alt F, Shift F falan var ya. Onlara basınca hani dönüyor falan böyle. Sonra böyle, sonra böyle. Hangisine basınca hızlı dönüyor falan.
Bölgedeki tüm düşmanları
Ben onu ekledim çünkü trickshot at ya trickshot atmaya falan kalkınca böyle dönüyorsun. Allah belanı, çok yavaş döndüm pardon. Böyle dönüyorsun, tak diye vuruyorsun böyle. Tak diye vuruyorsun böyle.
mavi takım tam büyük bir ikili
Oo, yardım yardım. Oho. Dörtlü combo.
üçlü combo, süper kurt, dörtlü combo, kan. Kırmızı takımda ölen yok.
Beşli combo.
Beşli combo, canavar, kral, kral, kırmızı takım önde, kazanıyor.
Tamam. Altılı combo.
Tam kafadan, ölüm, tam kafadan, uzman.
Yedili combo. İyi gidiyoruz. Bakalım. Hep, çoğu zaman arkacılık yaptık ama olsun. Şuradan adam gelmesin. Aa!
Kırmızı takım önde, kazanıyor.
Aa, yediye bir ya. Neyse, bir şey olmaz. Mal gibi oynadım zaten daha demin de, şans ya, şans diyelim, bir şey diyelim. Tek mermiyle aldık ama yavaş, baya yavaş çektim silahı ya.
Tam kafadan,
Hmm, hmm.
Ona ben bir tane sniper'la vurdum. O nasıl ölmedi lan? Bomba zaten elli vuruyor.
Tam kafadan.
E abi onu ben aldım.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Kafasına ben vurmuştum ya onun. Abi bomba atmayın. Önümü göremiyorum ya. Öldük gene öldük. Daha demin ne güzel başlamıştık, gene öldük. Ama yani çok K S atan var ya bazı oyunlarda. Baya baya K S atıyorlar yani. Ben bunu eklememin sebebi gayet güzel abi.
Kırmızı takım önde.
iki saat böyle ben eskiden trick shot atmayı tabi bilmediğim için trick shot atmayı falan deniyordum ama bilmiyordum yani.
Sinsi atak. Büyük kurt.
Şöyle rastgele sıkalım da öldürelim sadece.
Tam kafadan. İkili.
Hareket yapmaya gerek yok, artistik yapmaya gerek yok. Ve hangi adam öldürdü beni? Bahama öldürdü fakat yandaki şu evin oradaki adam bana sıktı bayağı bir. Abi şu anda hepsi keklik gibi orada duruyor ve ben onları öldüremiyorum ya.
Kırmızı takım önde.
Niye? Ben geri zekalıyım. Bak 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 bak.
Sinsi atak. Büyük.
Mallar ya.
İkili combo.
Ben aldım.
Üçlü combo. Süper kurt.
Abi sıkmadı. Silah sıkmadı. Abi ya bu mouse'u var ya zaten öldüreceğim. beş liralık mouse aldım. Diğer mouse'um kırıldı diye. Bu mouse'u vallahi yeni mouse alınca paramparça edeceğim ya.
Sinsi atak. İkili combo.
Ben bu sinsi atakta iyi ilerlerim ha.
Tam kafadan. Sinsi atak. Üçlü combo. Kırmızı takım süper kurt. Kazanıyor. Sinsi atak. Dörtlü combo. Kan. Tam kafadan.
Abi yan taraftaki adam gene beni vurdu ya.
Beşli. Canavar.
Çok combo atıyoruz ama yok yani olmuyor. Yine ölüyoruz. Yine ölüyoruz. Yine ölüyoruz. Öl combo attığımız kadar ölüyoruz yani. Böyle yapınca daha hızlı dönüyormuş. Bak onu öğrendim.
Sinsi atak. Büyük kurt. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Aslında o ejder C P dövmesi var ya beyler. İşte insan C P, insan S G dövmesi. Onu alacaksın. Lan bari birinizi vurayım lan. Heh. Aa, tekliyle öldürdü. Çünkü ben onu vurdum ve onun hala koruması vardı. Bir kere kafaya yedi galiba. Öyle gördüm.
Kırmızı takım önde.
Görmemiş de olabilirim yani, bilmiyorum.
Kazanıyor.
Hop güzel aldık.
Kafadan. Büyük kurt.
Abi ya ben niye hep gerizekalı gibi bu adamı ölüyorum ki? Of. Bak sevmedim bak, bu eli çok kötü oynadım ha. Mal gibi ölümler yap.
Kırmızı takım kazanıyor.
Mal gibi ölümler yapmasam bir şey demeyeceğim. Mal gibi öldüm yani.
Tam kafadan. Büyük kurt. Tam kafadan.
Sen ne yapıyorsun amına?
İkili. Sinsi at. Üçlü.
Hepsi, hepsi yani başka alemlerde takılıyor şu anda. Bizim adamları zaten ben taşıyorum şeyi. Takımı. Onu da alayım bari ha.
Beşli combo. Canavar. Tam kafadan. Ölüm. Kazanıyor. Tam kafadan.
Bunu da böyle alalım. Hop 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 bak.
Uzman.
Bak bak bak, iyi izleyin bak. <laughs> Bir de adam mermi değiştirirken aldık.
Tam kafadan.
Adamın gururuyla oynuyoruz bildiğimiz ya. Ya abi ben burada niye fazla durdum ki? Kaçlı combo yapmışız? sekizli combo yapmışız. İlk elde, ilk başladığımızda da yedili combo yaptık. Ee, şimdi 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 hop küt olmadı.
Tam kafadan.
Sessiz adamları öldürmek kolay.
Kırmızı takım
Şimdi diyecekler sessiz adamları öldürüyorsun. Gel benimle kapış.
süper kurt.
Üçlü combo. Ben ya şu huy olmuş bende artık. Böyle elime silah alınca, taramaya başlayınca böyle olduğum yerde duruyorum yani. Hiç böyle en fazla eğiliyordum eskiden. Onu da unuttum artık. Niye? sekiz ay oynamadık bro. Dın. Bizim adamlar baselerine girdi lan. Oğlum adamların koruması var ha, öldürürler sizi. Söyleyeyim de yani baştan.
Kırmızı takım önde.
Mal gibi gidiyorlar.
Tam kafadan.
Onu benim öldürmem lazım ya. Ya of. Hangi birinize sıkayım ya?
İkili combo. Savaş kurdu.
Nerede lan o adam?
Süper. Tam kafadan.
Ana tam önümde adam varmış lan, görmedim ha. Sağ ol bro. Oraya bir silah attıma gibi geldi.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Vurduma dumduma geldi bak.
Tam kafadan. Sinsi at. Canavar.
Böyle salak gibi oynayan bazıları var. Şimdi aga hadi çıkın ya. Bak üstte de biri var, burada da biri var. Hangisine gideceğim?
Karşılaşma başlıyor.
Hadi gel, hadi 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 çık.
Tam kafadan. İkili uzman.
Oha ne ara sekizli combo yaptım lan ben.
Tam kafadan. Üçlü.
Hiç fark etmedim ha.
Mükemmel.
Mükemmel olduk ha.
Abi birilerini öldüreyim bari. Son iki dakika kalmış. Oha, doksan bir puan. Durun abi, yavaş öldürün abi. Durun abi, durun abi.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Evet, dokuzlu combo, hadi onlu combo da bitireceğim hadi. on on bir. O baba U T X almış ya.
Tam kafadan.
Gülme lan sen de. Piçe bak. Gülme lan. Ve biter.
Görev.
Ver şu çok işime yarıyor benim ya. Artık bunu hile hile değildir bu ya. Zaten sadece player dosyasına giriyorsun. İki tane kod yazıyorsun, bitiyor ya. Yani trickshot atarken o çok işe yarıyor. Onun da birazdan ya bir ara videosunu çekerim onun da yani. Şimdilik bu videoyu renderlayıp direkt atmam lazım. Goodbye.